Almanya'ya göç edecekseniz mutlaka ailecek göç edin. Anne, baba, eş, çocuklar hep beraber. Hatta imkanınız varsa annenizi, babanızı alın, öylece göç edin. Yani ma aile göç edin. Peki bu mümkün mü? Evet, mümkün. Şahsen biz göç ettirdiğimiz bütün aileleri ailecek göç ettiriyoruz. Hiç kimseyi geride bırakmıyoruz. Özellikle hanımefendiler eşlerinin Almanya'ya gidip bir süre sonra kendilerini alacak olmasından dolayı kaygılılardı. Biz onlara yaklaşık 4 yıldır herkes hep beraber aynı anda göç edecek. Herkesin vizesini önden alacağız diyoruz ve bundan da çok çok mutluyuz. Peki yasal olarak bu mümkün mü? Evet, mümkün. Ailecek göç etmek mümkün olduğu gibi, üstelik de son derece kolay olduğu gibi anne babayı alarak da göç etmek mümkün. Almanya'ya önden baba gitsin sonra aile fertleri gelsin dönemi çok eskilerde kaldı. Babam 60'ların sonunda Almanya'ya göç ettiğinde annem ve ağabeylerim, ablalarım Türkiye'de kalmışlar. Ben henüz dünyada değilmişim. Sonra babam Almanya'dayken ben dünyaya gelmişim. Babam Almanya'dayken ben dünyaya geldiğimde bile ailenin bütün fertleri Türkiye'deymiş. Derken 1978 yılında Türkiye'de iç karışıklıklar olunca endişe etmiş ve ailenin en büyük oğlunu götürürken ben de henüz sabi, ağzı süt kokan bir çocuğum diye beni de götürmüşler. Bizim ailemiz açıkçası parça parça büyüdü. Yarım yarım büyüdü. Yarısı Türkiye'deydi, yarısı Almanya'daydı. Zira ben henüz Avrupa'ya geldiğim ilk yıllarda dahi kardeşlerimden ayrıydım. Ben gelmiştim, 6 kardeştik, en büyük abimle beraber ama geriye kalan 4 kişi yine Türkiye'deydi. Onların da gelmesi zaman aldı. Onlar da daha sonradan geldi. Çünkü eskiden böyle bir anlayış vardı. Baba gitsin, anneyi sonra alsın. Baba gitsin, eş ve çocukları sonra alsın. Baba gitsin, bir süre para kazansın, biz gitmeyelim ve o gelsin. Ya da ben bazen aileler söylüyorlar, şaşırıyorum. Hemen baba gitsin, anne ve çocuklar Türkiye'de kalsınlar. Ben açıkçası buna şiddetle itiraz ediyorum. Almanya'ya göç edecekseniz hep beraber göç edin. Almanya'ya hep beraber göç edebilmek de mümkün. Hani tek başına göç ediyorsan 2700 euro maaş alman gerekirken eş ve çocuklarla beraber göç ederken 3000 euro maaş alman gerekir. 2700'lük bir işi bulduysak sana 3000 euroluk bir işi de buluruz. O nedenledir ki ben tek başıma göç edersem daha düşük maaşla göç ederim, İlk adımı atmak daha kolay olur demeyin. Mutlak surette eş ve çocuklarla vizeye başvurun. Üstelik böylece 1,5-2 yıla yaklaşmış olan aile birleşimi sürecini de azaltmış olursunuz. Diyelim ki Almanya'ya göç ettiniz, tek başınıza vizeyi aldınız. Sonra eşinizi ve çocuklarınızı alacaksınız. Geldikten 4-5 ay sonra şartlarınızı düzelttiniz. Eşinizi ve çocuklarınızı yanınıza almanız 1,5-2 yıl sürüyor. Şu anda en uzun bekleme süresi aile birleşimi vizelerinde bekleme süresi. Aile birleşimi vizelerinde bekleme süresi bir taraftan uzun, öbür taraftan da hayli zorlaştıran koşullar var. Ailecek göç Eşinizden Almanca dil şartı da istenmiyor. Çocuklardan Almanca dil şartı da istenmiyor. Şayet nitelikli bir işçiyseniz. Nitelikli işçiler gerekli koşulları sağlıyorlarsa, buraya bir çeltik atıyorum. Çünkü sağlayamayanların eşlerinden hala dil isteniyor. Gerekli koşulları sağlayan nitelikli işçilerin eş ve çocuklarından dil istenmiyor. 17 yaşında da olsa çocuğunuz, 16 yaşında da olsa istenmiyor. Ama önden baba gider, oturum iznini nitelikli işçi vizesinden normal süresiz oturum iznine çevirirse geriden gelen kim olursa olsun, ne olursa olsun mutlak surette Almanca dil bilgisini ispat etmesi gerekiyor. Diyelim ki siz vizeyi almak için işe başvurdunuz, bir harekete geçtiniz. Mutlak surette o vize başvurusunu ailecek yapın. Yani ilk yaptığınız adımda başlasın başvuru. Ailecek, yani eşiniz, iki de çocuğunuz var diyelim, 4 kişi için birlikte başvurun. Olabilir, şunu anlıyorum. Önden baba gitsin, ev tutsun, şartları sağlasın. Belki ilk günlerde otelde kalması gerekecek, belki misafirhanede kalması gerekecek, belki de iş yerinin küçücük bir odasında kalması gerekecek. Bütün bunları anlıyorum. O zaman da eş ve çocuklarla birlikte vizeye başvurun. Baba önden gelsin, şartları hazırlasın. Sonra eşi ve çocukları için bir aile birleşimi başvurusu yapmasın. Önceden başvurdunuz ya, baba vizeyi aldığında annenin vizesi de verilsin, çocukların vizesi de verilsin. Siz anne ve çocuğa da vize aldığınızda gelmezlerse onun neden gelmediğini hiç kimse sormuyor. Siz önden tek başınıza gelebilirsiniz, arkadan onlar gelebilir. Elinde vizesi olan anne, elinde vizesi olan çocuk, bir yıllık vize alınıyor genelde ilk nitelikli işçi vizelerinde. Göç edebilmeniz için veriyorlar o vizeyi. O sizin oturum izniniz değil. O bir yıllık vizeyle Almanya'ya geliyorsunuz, sonra başvuruyorsunuz. O bir yıllık vizeyi 4 yıllık oturum iznine çeviriyorsunuz. İşte siz bu arada oturum iznine başvursanız bile size hiç kimse, siz eş ve çocuklarınızla beraber başvurmuşsunuz, onlar nerede demiyorlar. Şayet onları arkadan getirmek istiyorsanız eşiniz ve çocuklarınız daha sonradan gelebilirler. Ama vizeleri ellerinde olsun. Gelmek istedikleri gün herhangi bir başvuru yapması gerekmesin. Gelmek istediklerinde bir bekleme sırasına girmesin. Vizesi elinde olsun. O bir yıllık vizenin gerekirse 11. ay 20. günü, 25. günü, 28. günü bile ülkeye giriş yapabilir. Geçerli bir vizesi olduğu sürece ülkeye giriş yapabilir. Geldikten sonra tekrar gidebilirler. Fiktion Bescheinigung alır, vize bittiyse gider ya da gelir oturum izni alırsa yeniden gidebilirler. Yani hiç burada yaşamak istemeyenler bile hep beraber gelsinler. Hep beraber başvurun. Eşiniz ve çocuklarınız oturum izni alsın, Türkiye'ye dönsünler. Onların 6 ay Türkiye'de kalıp kalmadığını kimse kontrol etmeyecektir. Normalde Almanya dışında 6 ay kaldığında oturum izni düşüyor ama çalışan babaya esas olduğu için babayı kontrol ederler. Genellikle onları kimseyi kontrol etmez. Oturum kartlarını alsınlar ve sonradan geri gelsinler. Üstelik eş ve çocuklar da geldiği zaman sizin vergi sınıfınız 1'den 3'e geçiyor. Vergi sınıfınız 3 olduğunda 3000 euro maaş alırken Tek başınıza gelirseniz elinize 2000 euro geçebiliyor iken eş ve çocuklarla geldiğinizde 2300 euro geçiyor. Yani bütün şartlarda aileyle birlikte göç etmek, çocuklarla birlikte göç etmek son derece avantajlı. Sonradan aile birleşimi vizesine başvurmamış oluyorsunuz. Kanunlar el veriyor ve buna müsait, artık anne babayı da getirebiliyorsunuz. 1 Mart 2024 ile 1 Mart 2028 yılları arasında nitelikli işçi vizesi almış olan her birey anne babası geçimini temin edebilecek kadar para kazanıyor ise, yani Almanya'daki hayatını garanti altına alabilecek, Almanya'da hiç kimseye yük olmayacak kadar parası varsa, düzenli bir geliri varsa nitelikli işçinin üzerinden en baştan aile birleşimi vizesine başvurarak ilk günden gidebiliyorlar. Yani nitelikli işçi eşini, çocuklarını getirebildiği gibi eşinin anne ve babasını ya da kendisinin anne ve babasını da getirebiliyor. Bunun için 1 Mart 2024 tarihinden sonra vize almış olması gerekiyor. 1 Mart 2024 tarihinden önce vize alanlar için ne yazık ki bu imkan yok. Bu kişilerden de bazıları annesinin zor durumda olduğunu ve kendisini getirmek istediğini söylüyorlar. Onlar da nitelikli işçi vizesine yeniden başvurarak, yani Almanya'dayken yeniden Türkiye'den başvurma yapmayı isterseniz vizeyi tazeleyerek böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da eş, karı koca geldiler, Almanya'da çalışıyorlar. Diyelim ki baba çalışıyor, anne çalışıyor, iş buldu. Eş durumundan vizesini nitelikli işçi vizesine çevirir ve nitelikli işçi vizesine çevirdiğinde sıfırdan vize almış olur Türkiye'den. Böylece anne babasını ya da kayınvalide ile kayınbabasını alıp Almanya'ya gelebilir. Almanya'da çözüm bitmez arkadaşlar. Yeter ki çözüm yöntemlerini bilin, yollarını bilin, taktiklerini bilin. Bütün anlattıklarımın hepsi yasal zemindedir. Hiçbiri illegalite değil, hiçbiri kanunu arkadan dolanmak değil. Sadece neyi nasıl yapmanız gerektiğini bilirseniz Almanya'da her şeyin daha kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Yarın cumartesi, sonra pazar, hafta sonu dinleniyoruz. Pazartesi günkü yayında yeniden birlikte olmak ümidiyle esen kalın.